Bir zamanların rekor kıran dizisi Çukur seyircinin karşısına geri dönüyor. Kadrodaki hazırlıklar başladı. Birçok isim ise sete çağrıldı. Detayları sizlere aktarmadan önce eğer siz de Çukur'u seviyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Geçen dönem Çukur filminin çekileceği konuşulmuştu. Fakat sonradan ertelenme kararı alındı ve o gün geldi. Ay Yapım filmi çekmek için yeniden konuyu gündeme getirdi. Amazon Prime Video platformunda yayınlanacak olan Çukur filminin konusu ve oyuncu kadrosu baştan sona aynı kişiler olacak. Kimlerin olacağını ve senaryo değişikliğinden hepsinden bahsedelim. Müziğinden saç tıraşına kadar birçok konuda fenomen olan 4 sezonluk dizi 131 bölüm sürmüştü. Öncelikle dizinin ve filminin konusu aynı olduğunda Çukur'u hatırlayalım. Çukur, kontrollü bir mafya ailesi olan Koçovalı ailesinin elinde olan bir mahalledir. Mahallenin kendine ait kuralları vardır. Çukurda uyuşturucu üretilmez, kullanılmaz ve satılmaz. Fakat bir grup bu yasağı delmeye kararlıdır. Önce Koçovalı ailesiyle anlaşma sağlamaya çalışır. Ters tepince mahalleye ve aileye saldırırlar. Fakat beklenmedik gelişmeler, kartlar yeniden dağıtılır. Bu film mahallede dönen sadece olayları değil, aile bağlarını, sadakati, ihaneti ve intikamı sinematik bir şekilde anlatacak. Büyük çatışmalar, sokaklara taşan hesaplaşmalar ve tabii ki duygusal anlarda bizleri bekliyor olacak. Çukur dizisi sadece bir aksiyon dizisi değil. Toplumsal mesajlar veren, aile kavramını işleyen ve mahalle kültürünü anlatan bir projeydi. Aras Bulut İynemli'nin performansı dizinin bu derinlikli yapısını daha güçlendirdi.
Yamaç karakteri sayesinde bağlılık, fedakarlık, kayıplarla baş etme, ihanet ve adalet gibi temalar izleyiciye çok daha güçlü geçti. Onun sayesinde Çukur yalnızca gençlerin değil, her yaştan izleyicinin takip ettiği bir fenomene dönüştü. Çukur filmiyle gelişmeler oldukça videosunu paylaşacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.